Tüm yurt dün 29 Ekim kutlamalarıyla sallanırken AKP iktidarı yine yapacağını yaptı. Altyapı yetersizlikleri nedeniyle iptal edilmesi gündemde olan Taksim projesi için sessiz sedasız düğmeye bastı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi İstanbul'un göbeğindeki İstiklal Caddesi Zambak Sokağa ilk kazmayı vurdu. Hem de altyapı çalışması bahanesiyle yurttaşın gözünün içine baka baka.
Taksim projesini başlamak için önce Taksim'in altını oymak gerekiyor. Taksim'in altını oyabilmek için de önce Taksim'den geçen çeşitli altyapıları yan sokaklara, yan caddelere deplase etmek gerekiyor. Elektrik, telefon, kablo TV, doğalgaz, su, kanalizasyon gibi şebekeleri o oyacakları yerden başka yerlere aktarması gerekiyor. Bunu yapmak için de Taksim'in çevresini oyuyorlar şimdi öncelikle.
Taksim platformunda Mimar Cem Tüzün bu kazmayla birlikte sorunlu bir projenin başlatıldığına dikkat çekti. Taksim projesi süreci boyunca kararsız kalan 2. Koruma Kurulu sonunda enteresan bir karara imza attı. Kurul, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Kadir Topbaş'ın da itiraf ettiği altyapı sorunları karşısında değişiklik yapılmasını istedi. Buna rağmen Koruma Kurulu gerekli imar değişikliklerini beklemeden projenin bir bölümünü onayladı.
Bu proje herhangi bir üniversite taraf mıdır? Herhangi bir sivil toplum örgütü, bir meslek örgütü, herhangi bir disiplin taraf mıdır? Hayır. Sadece Başbakan buyruk verdi, Tayyip Erdoğan buyruk verdi, seçimlerden önce bunun yapılacağını ilan etti ve bu buyruğu yerine getiren bürokratlar var.
Sessiz sedasız başlayan kazı esnafın tepkisiyle öğrenildi. Öyle ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi kazı çalışması için gerekli tabelaları dahi şantiye çevresine koymadı.